Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, evet arkadaşlar, bugün yine bir duyuru yapacağım. Evet arkadaşlar, yani size çekiliş yapacağım hesabı göstereceğim tekrardan, değişikler bir şeyler bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yani video atamadım. Uzun zamandır video atamadım arkadaşlar. Çok sıkıntılar oldu yani. Ondan sonra arkadaşlar yani şu an 100 abone dedim. 100 abonede olamadık. 80 aboneye düşürüyorum arkadaşlar şimdi de. 80 abone olsun. 79 aboneyi sizin için 80'e yapalım. Direkt çekilişi yapalım. Arkadaşlar bugün 80 abone olursak yani çevrim içi olun hep arkadaşlar. 80 abone bugün olursak bu videonun altına katılıyorum yazın arkadaşlar. Ama kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, size hemen göstereyim hesabı. Arkadaşlar şu an hesap başka birinde. Yani o hesabı size vermek için daha çok kasıyordu. Arkadaşlar kasıyor yani hesabı. Hesap 4000 kupa. Neredeyse. Evet bakın arkadaşlar 3900. Evet arkadaşlar sonda da arkadaşım Pam çıkardı. Yani bu da sizin için daha iyi olacak. B, Pam, Gale arkadaşlar. Böyle. Olmayan karakterler yani sadece arkadaşlar Jackie yok. O süper ender olarak. Geri destanslar, gizemler falan filan. Zaten Gale var arkadaşlar hesapta. O yüzden sizin için çekiliş yapacağım. Adı Brawl Stars arkadaşlar. Dedim yani isteyenler katılacak arkadaşlar. Bence olsun, yine de olsun arkadaşlar. Hiç değiştirilmiyor admat. Bence de yine de olurdu, ben alırdım. Yani en azından adı Utku değil, Ahmet değil falan filan arkadaşlar öyle. Brawl Stars direkt. Yani buradan artık para yatırırsınız, istediğinizi yaparsınız arkadaşlar. Ve arkadaşlar belki şu an şu hesap var arkadaşlar elimde, Utku Yunus Baba diye bir tane hesap arkadaşlar. O da arkadaşımındı. Sağ olsun bunu bana verdi arkadaşlar. Belki bunu da size çekiliş yapabilirim. Daha arkadaşlar 1900 kupa belki çekiliş yapabilirim arkadaşlar. Çok aboneler olursak. 1900 kupa arkadaşlar. Gale'ı var.
I'm a coming, I'm a coming.
Leon'u var arkadaşlar. Yani Leon. Mortis'i var. Ve arkadaşlar bir saat oldu. Hesaba girdim, bir büyük kutu açtım. Piper'ı ben de çıkardım yani. Böyle arkadaşlar, böyle bir hesap. Burada da arkadaşlar sadece Daryl'la Carl yok. Ve Gale var. Leon var. Böyle. Bunu da verebilirim arkadaşlar size. Yani bu hesabı da verebilirim. Evet arkadaşlar şöyle kendi hesabıma bir daha geçeyim.
<clears throat> Yani arkadaşlar 100 abone olur dedim. Hızlı hızlı yükseliriz falan filan dedim. Olmadı, 80 aboneye düşürdüm. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani bugün 80 abone olursak bugün hemen bu videonun altına katılıyorum yazın ama 80 abone olalım ondan sonra. Evet arkadaşlar, şöyle hemen kulübü göstereyim ben size. Akademi kulübü. Katılırsanız sevinirim. Evet arkadaşlar ve ustanın büyük bir başarıları var. Bibi arkadaşlar 27 rütbe yaptı. Sandy 25 rütbe yaptı arkadaşlar. Leon'u 26 rütbe yaptı. B 25 rütbe yaptı arkadaşlar. Mortis 25 yapacaktı. 24'te kaldı. El Primo'yu 25 rütbe yaptı. Emzi 25 rütbe yaptı. Gale'ı 26 rütbe yaptı arkadaşlar. Yani kaç karakteri? 25 rütbe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 karakteri 25 rütbe arkadaşlar. Aralarında 26, 26, 27 de var. Böyle arkadaşlar. Bu yaptığı karakterlerin içinde en sevdiği bana göre arkadaşlar Emz. %100 Emz'dir. Bibi de olabilir arkadaşlar. Yani onları seviyor o karakterleri. Kulübe katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Ondan sonra bir kendi hesabıma bakalım benim. Yani şöyle seviye yapalım. Arkadaşlar benim de Shelly'm 25 rütbe, Nitam 25 rütbe, Frank'im 25 rütbe ve Crow'um 24 rütbe arkadaşlar.
I always get my mark.
Çok denedim, yapmaya çalıştım. Olmadı arkadaşlar. Usta ile kastık. Yenildik hep arkadaşlar. Tabii ki de ben de Gale yok.
Off I go.
Surge yok.
Search and destroy.
I see you!
Colette yok arkadaşlar. Bu karakterler yok arkadaşlar. Yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bu 3 kromatikten hangisini seviyorsunuz arkadaşlar?
Old Gale's gonna make it snow.
3 kromatikten hangisini seviyorsunuz?
Super Surge!
Gale mı, Surge mü, Colette mi arkadaşlar? Ben olsam yani şu an Surge derdim.
Go, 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 go!
Yani arkadaşlar şu an en iyi çıkmasını istediğim de Surge. Hepsi çıkabilir arkadaşlar ama en istediğim Surge. Ondan sonra Colette, sonra Gale arkadaşlar. Yani böyle. Evet arkadaşlar. Başka duyurum bu kadardı arkadaşlar. Yani videolar gelecek. Bugün işte arkadaşlar 80 abone olursak hemen katılıyorum yazın arkadaşlar. Yani unutmayın. Bu videoyu tam izleyin yani sonuna kadar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.